Evet, e, dörtgen anlatacağız şimdi de. Dörtgenler. Dörtgenler dört kenarı olan çokgenlere dörtgen denir. Bak burada dörtgenler kendi arasında çeşit çeşit ayrıldığı için hani düzgün dörtgen diye bir şey yok. Dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen, paralel kenar, yamuk, bunların çeşitleri var. Burada kenarlar arasında bir e, özellik söylemiyoruz. Dörtgenler. Dörtgenlerin bilmemiz gereken en önemli özelliği iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bununla ilgili üç tane kural vereceğim. Bir tanesi şu. Şöyle bir dörtgen olsun. Şuradan şöyle bir açıortay, şuradan da böyle bir açıortay gelsin. Şöyle farklı açıortaylar. Şuradaki açının ölçüsünü, formülü, yani kolay bulmamız için kullandığımız formül şu. Ama bu, bu kuralda yine şunu üstüne basa basa söyleyelim. Bakın mutlaka şunlar açıortay olması lazım. Buradaki açıortay, buradaki de açıortay olması gerekiyor. Bunun formülü de şu. Alfa eşittir açıortayların karşılarındaki açılar D artı C bölü iki. Eğer size bu şekilde değil de şöyle bir dörtgen verse, bakın bu sefer de burada açıortaylar yan yanaydı. Burada açıortaylar yan yana. Şimdi açıortaylar karşı karşıya. Şöyle. Şöyle yapalım. Yine buradaki bir açıortay. Yine buradaki diğer bir açıortay. Bize bu sefer şuradaki açıyı sorsun. A, B, C, D. Bize alfayı soruyor. Şimdi burada da açıortaylar karşılıklı dedik. Karşılıklı açıortaylar dışındaki açılar neler? D ile B. Mutlak değer içerisinde D eksi B bölü iki. Bu da ikinci kuralımız. Üçüncü kuralımız ise eğer bir dörtgende, şöyle bir dörtgen çizelim. Köşegenler, karşılıklı köşeleri birleştiren doğru parçaları dik kesişiyorsa, şurası A kenarı, B kenarı, C kenarı, D kenarı diyelim. Karşılıklı kenarların kareleri toplamları birbirine eşittir. Burada karşılıklı kenarlar A ile C karşılıklı, D ile B karşılıklı. O zaman ne diyeceğiz? A kare artı C kare eşittir B kare artı D karedir. Şimdi e, dörtgenlerde bunlar açıyla ilgili olan özellikleri. Bu uzunlukla ilgili olan özelliği. Uzunlukla ilgili başka bir özellik vermeyeceğiz ama üçgenlerde benzerlikteki temel orantı teoremi, bunu da çok kullanıyoruz. Yani mesela şurayı iki eşit parçaya ayırıyor. Şurayı da iki eşit parçaya ayırıyorsa hatırlayın. Şunu da şu paralelse, paralelse burası A ise burası kaç A oluyordu? iki A. Temel orantı teoremi. Bunu dörtgenlerde çok fazla kullanacağız. Bunlarla ilgili de örnek yapacağım.